Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video çekmek için çok uğraştım. Ama en sonunda çekmeyi başardım. Bugün size cihazı tanımlayacağım. Arkadaşlar bugün tabii tanımlıyorum. Hemen tanımlayalım. Şimdi bu cihazımız Lenovo. Lenovo Tab 7 Style. Bunun ne özellikleri var? Aslında pek özellikleri olduğu sayılmaz. Bakalım Lenovo neredeymiş ya? Girelim Lenovo'ya. Arkadaşlar. Ekran 7 inç ipsel yine böyle diyor. Kameralar diyor. Ses ön yüz hoparlör 4 çekirdekli 64 bit. Ama neye kızıyorum biliyor musun? Şu depolama alanı 8 niye? 16 bari ol. Bellek RAM 1 GB. Bağlantı pil is yani böyle şeyleri varmış. Benim işte Minecraft var. Önceki video çekmiştim. Video çekmek için şu uygulamam var. Play var. Takvimleri hiç kimse güncellemedi nedense. Böyle arkadaşlar. Bu videonun yorumlara yazın. Nasıl bir video çekeyim? Nasıl bir video istersiniz? Yani hiç bilmiyorum. Sadece ben şimdilik bunu çektim. Arkadaşlar. İnşallah bir dahaki serisi de gelir. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bu kadar. Görüşürüz.